Şimdi babanın neden intihar etmek istediğini anladın mı? Rıza Bey'i öldürdüğü için yapmış. Fotoğrafları odaya girdiğimde masanın üstünde buldum. Kimseye göstermeyecektim onları. Ama sen babanın intihar ettiğine inanmak istemedin. Hatta Kaya Bey'i babanı öldürmekle suçladın. Sen bir katil arıyordun Selim. İşte buldun. Katil olan senin baban oldu.
Nasıl yaptın bunu? Nasıl? Nasıl?
Cennet hadi gel kızım, soğutma.
Hmm, yok ben yemeyeceğim. Yukarı çıkıp uzanacağım biraz. Size afiyet olsun.
E oldu mu şimdi? Ben sen seversin diye yaptım.
Hı hı.
Cennet, neyin var senin? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmıyor. Kaya yoksa canını sıkacak bir şey mi yaptı?
Hayır, yapmadım. Babam hiçbir şey yapmadı. Hadi baba. Aç şu telefonu ne olur.
Ne işimiz var lan burada? Cavidan ne işler karıştırıyorsun sen?
Cavidan! Geldim hayatım. Neredesin? Bak benimle oyun oynuyorsan. Cavidan. Cavidan. Manzara güzel ama biraz rüzgarlı değil mi? Hadi gel başka yerde konuşalım. Cavidan hadi gel bak çok kenarda duruyorsun. Beni korkutma hadi. Bu işin şakası olmaz. Tut elimi.
Efendim Selim.
Benimle emniyete gelir misin?
Ee, tamam gelirim de emniyette ne yapacaksın ki?
Cennet, ben bunu saklayamam. Bu doğru değil. Ortada bir cinayet var. Babam da olsa ben bunu yapamam.
Tamam, tamam sen sakin ol şimdi. Ben seninle emniyete geleceğim. De neredesin şu an?
Bak sevimsiz şakaları hep ben yaparım. Hadi gel, gel bu tarafa.
Ben şaka yapmıyorum.
Tamam. Anlıyorum. Kızın cenneti öğrendiği için sana posta koydu. E, haliyle senin de keyfin bozuldu. E, ama şimdi bırakalım bunları ha. Hadi gel. E, gidelim buradan.
Seni öldüremiyorum. Yapamıyorum çünkü beni tehdit ettin. Ben ölürsem bütün sevdiklerin ölür dedin.
Benim yüzümden kimsenin ölmesine izin veremem.
Ya, kimse ölmedi zaten. Herkes hayatta bak, kızın, kocan sağ salim. Cengiz bile evinde sıcak yatağında yatıyor.
Ben ölürsem peki?
Cavidan. Cavidan saçmalama.
Ben ölsem de sen yine rahat bırakmazsın geride kalanları.
Sen ölürsen ben dünyayı yakarım. Hadi ölümden bahsetmeyelim. Huzurumuzu kaçırmayalım. Hadi uzat elini. Hadi.